Aklımdaki Kişi ve Ben Platonik serimize hoş geldiniz. Güneş burcun ikizlerse zamansız zamana niyet ettiğim bu video senin için. Hadi bakalım aklındaki kişiyle, platonik olarak hoşlandığın, sevdiğin kişiyle ilgili kartlar sana hangi mesajı veriyor? İletişimsel anlamda biraz birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Senin attığın bir takım adımlar onun tarafında çok agresif görünmüş olabilir ve bu da tartışmalara yol açmış olabilir. Ee, ve sen de bu kişiyle aranızdaki enerjileri iyi yöne doğru ilerletmek için birazcık takıntılar oluşmuş olabilir. Buna dikkat et diyor kartlar sana. Yani çok fazla takıntı yapmamaya çalış, çok fazla kafanda kurmamaya çalış. Birazcık daha akışa bırakabilirsin belki aranızdaki ilişkiyle ilgili olan e, süreci. E, ilerisi, ileriki seviyede de eğer akışa bırakırsan burada e, tekrar bir barışma ya da hiç birlikte olmadıysan bu e, süreci ilişkiye yönlendirme durumu söz konusu olabilir. E, güzel kutlama yapabileceğiniz bir enerji, bir iletişim durumları söz konusu gibi görünüyor. O yüzden burada biraz daha takıntı yapmadan, çok fazla böyle karşı tarafı sıkmadan, biraz daha onu anlayarak eğer hareket edersen senin için çok daha iyi olacaktır. Peki aşk destem ne diyor? Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdiniz. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor diyor. Peki ilişkinle ilgili soruların varsa ya da genel olarak benim hayatım, ilişkim ne olacak diyorsan benden kişisel ve detaylı danışmanlık alabilirsin.
Evet, yani.
Aşkta kal, görüşürüz.